Dershaneburada.com'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih Hoca ve bugün ne yapıyoruz? Bugün sınava hazırlık videoları çekiyoruz. İlk üniteyi sınava kadar olan kısmı biz 3 video şeklinde hazırladık. Ve bu 3 videoyu izledikten sonra en sonunda bir tane daha video atıyoruz. Sınavın neredeyse çok benzerini atıyoruz. Ve bunların hepsini anlıyorsunuz ve ne oluyor? Sınavdan yüksek puan alıyorsunuz. Hangi konudan başlıyoruz? Bu senenin başına ne gördük? Doğal sayılar dedik. Ama doğal sayılar deyince çok geniş bir yere baktığımız için hemen küçük bir kısımda nerede ilgileniyorum? Milyonlar bölüğünü öğreniyorum ben bu videoda. Yani milyonlar bölüğü ne demek oluyor? 7 basamaklı, 8 basamaklı ve 9 basamaklı sayıları hem okuyabiliyorum hem yazabiliyorum ve bunların basamaklarının hangi basamaklar olduğunu belirtebiliyorum. Hemen geçtim direkt konumda. Diyorum ki milyonlu sayıların okunuşu ve yazılışı. İlk önce milyonlar ne demek? Hani milyon diye bahsettiğim şey ne? Sonuçta ben bunun gerçekte nerede kullanıldığını bilmezsem ne işime yarayacak ki? O zaman diyorum ki bir ışık saniyede 300 bin kilometreyle yol aldığını biliyorum. Bu genelde ışığın hani bu şekilde düpedüz gittiğini biz göremiyoruz ama ışık belli bir hızla ve düpedüz şekilde gidiyordu. Peki 10 saniyede bu ışık ne kadar yol alır? O zaman saniyede 300 gidiyorsa ben bunu 10'la çarptığımda o zaman 300 bin kilometre değil artık 3 milyon kilometre gitmiş olur. O zaman ben buraya 3 milyon için kaç tane sıfır koyuyorum? 6 tane sıfır koymuş oluyorum ve 3 milyon kilometre olarak gitmiş oluyor. 3 milyon kilometre düşündüğümde çok büyük bir şey. Hani hayal edemiyorum. İşte ışık o kadar hızlı arkadaşlar. Peki burada neyi düşünüyorum? 1 milyona kadar normal bir hızla saydığımda, normal bir hız dediğimde normal saniye olarak saydığımda 1, 2, 3, 4, 5 diye eğer ben bunu milyona kadar sayabilirsem, sıkılmazsam, unutmazsam 12 gün boyunca hiçbir iş yapmadan milyona kadar saymam gerekiyormuş. O zaman 1 milyona ulaşıyorum. Yani milyon dediğim sayı aslında bu kadar büyük bir sayı. Sonra 1 milyon gün öncesi dediğimde hani basit bir şey gibi diyor ama 1 milyon yıl, 1 milyon gün. Bakın yıl da değil, gün olarak söylüyorum. O zaman bu ne zamana denk geliyormuş? Şimdi biz neredeyiz? 2022'deyiz. Buradan 2022 gün geriye doğru gidiyorum. Sonra milat diye 0. yıla geliyorum. Bir de ondan geriye doğru 716 yıl daha geliyormuşum. 1 milyon gün dediğim ifade aslında bu kadar büyük bir şeymiş. Şimdi milyonun ne kadar büyük olduğuna falan karar verdim ve daha önceden ben şeyleri biliyordum. Yani bölükler, basamaklar, bunların ne olduğunu geçen seneden öğrenmiştim. Ama bu sefer milyon olunca nasıl bölüklere ayırıyorum onlara bakıyorum. Diyorum ki 2021 yılında Türkiye'de okul öncesinden liseye kadar baktım burada Şuralara nokta koyarsam işim çok daha kolaylaşıyor. 18 milyon 85 bin 943 kişi eğitim görmüş. Ben bunun okunuşunu bilmiyor olabilirim ama hemen basamaklara yazacak olursam buradaki sayıyı ben en sağdan başlayarak hepsini yerine yazıyorum. 3, 4, 9, 5, 8, 0, 1 ve 8 olarak yazdım ve sayım burada bittiği için de tamı tamına bölüklere ve basamak değerlerini yerleştirmiş oldum. Ben şimdi şunu biliyordum. Milyonlar bölüğünü görmedim ama binler bölüğü ve birler bölüğünü biliyordum. O zaman burada birler basamağındaki sayım benim 3 olmuş oldu. Onlar basamağındaki 4 olmuş oldu. Yüzlerdeki 9 olmuş oldu. Binlerdeki 5, on binlerdeki 8, yüz binlerdeki de 0 olmuş oldu. Ve burada artık milyonlar basamağına baktığımda <clears throat> milyonlar basamağının ilk basamağında 8, 10 milyonlar basamağında da 1 olmuş oldu. Bu şekilde yerleştirdim. Sonra bakıyorum ve basamak değeri. Basamak değerinin ne olduğunu hatırlayacak olursam. Şimdi sayıları oluşturan rakamların bulunduğu basamağa göre değerler alıyorlar. Bunları biliyorum zaten binler ve birlerden. Bu değere basamak değeri deniliyor. Sıfırın hangi basamakta olursa o basamağın değeri de sıfır olmuş oluyor. Bunu da unutmuyorum. Diyorum ki bir sayıdaki rakamların basamak değerlerinin toplamı o sayının kendisini verir. Burada 2021 yılında İstanbul'un nüfusu verilmiş ve ben bunu en sondan başlayıp da birler basamağından başlayıp yerleştirdiğimde 0, 0, 9, 0, 4, 8 ve 5, 1 olarak yerleştirdim. Bunların basamaklarını yerleştirdim ama bunların basamak değerlerine bakacak olursam 10 milyon basamağında 1 denilen şey, 10 milyon dediğim şey 1 çarpı 10 milyonda kaç tane sıfır vardı? Sıfırları yazdıktan sonra araya nokta koyarsam benim işim kolaylaşıyor. Böyle yazdığımda 1 milyon olmuş oldu. Şöyle hemen noktalarımı koydum. Burası da 10 milyon olmuş oldu. O zaman 10 milyonun basamakta birim basamak değeri o zaman 10 milyon olarak gelmiş oldu. Peki milyonlar basamağındaki değerime baktığımda 5'i yaptım ben buraya. 5'in yanına çarpıyı koydum ve 1 milyon koymam gerekiyor. Çünkü burası 1 milyon basamağı. Bu şekilde yaptığımda 6 tane sıfır koyduğumda da 1 milyon oluyordu. O zaman buranın basamak değeri de 5 çarpı 1 milyondan 5 milyon olarak gelmiş oldu. Sadece milyonlarla ilgileniyorum. Çünkü diğerlerini zaten sizin bildiğinizi biliyorum. <coughs> Örnek olarak buradaki sayıların okunuşlarına bakmam isteniyor. Burada okunuş için ayırdığımda ben üçer üçer ayırayım. Hani bölük bölük ayırdığımda çok daha rahat okuyabiliyorum. Mesela şuraya nokta koyduğumda, şuraya da 3 birimde bir nokta koyduğumda direkt bana basamaklarım zaten çıkıyordu. Bunun milyonlar basamağında, hani sayı okurken soldan başlıyordum ya, milyonlar basamağında olan sayı 123'müş. O zaman ben buna 123 milyon dedim.
Sonra yüz binler basamağında, yani şurada binler bölüğünde ne var? 456 var. 456 hangi basamaktaydı? Binler basamağındaydı. O zaman 456 bin dedim ve 789 dedim. Birler bölüğünde olduğu için de bunu da yazmama gerek yok diye düşünüyorum. Buradaki sayıları yazarken de sizden sınav anında ya da başka bir durumda şey istenilebilir. Hani sayıları 123'ü de yazılı olarak yazmanızı isteyebilir. Ben burada kolaylık olsun diye 123 olarak yazdım. Mesela aşağıdakine, şuradaki örneğe bakmak istiyorum. Burada şuralara noktalarımı koyduğumda milyonlar basamağında, milyonlar bölüğünde sadece 1 var. O zaman 1 milyon dedim. Sonrasında 482 var. Binler bölüğünde olduğu için 482 bin dedim. Ve geriye kalanların hepsi 0 olduğu için de sonuna 0 yazmama gerek yok. O zaman bu sayının okunuşu da 1.482.000 olmuş oldu. Ve biz bu videonun altına bunun PDF'ini de yükleyeceğiz. Lütfen sizden bunları atlamayın. Burada boş bıraktığım örneklerin hepsini orada doldurmanızı istiyorum. Ve hemen geçtim bir sonrakine. Ne diyor? Aşağıda verilen sayıları basamak değerlerine göre yazınız. Yani basamaklarını kullanarak yazmam isteniyor. O zaman benim burada ayırmam gerekiyor ve ben bunu üçer üçer ayırdığımda şu şekilde gelmiş oldu. Ve basamak değerlerine göre ayıracaksam buradaki en baştan başladım. 1 çarpı dedim. Artık bunun yanına 100 milyon koymam gerekiyor. 100 milyonda kaç tane sıfır vardı? Hemen şöyle sıfırlarımı koydum. Demek ki 100 milyonda 8 tane sıfır varmış. Bunun yanına artıyı koydum. Sonraki basamakta ne var? 2 var ve 2 hangi basamakta? 10 milyon basamağında. O zaman ben 2 çarpı 10 milyonumu da buraya koymuş oldum. Bu şekilde en baştan nokta koyarak da gidebilirim. Sonra yine sonuna artı koydum. 4 neredeydi? 4 de milyonlar basamağındaydı. 4 çarpı 1 milyon da buraya yazdım. Sonrasında baktığımda da binler bölüğünde de 5'i nasıl gösteriyordum? Sözel olarak bu kısmı söyleyeceğim. Buradan yana sıkıntı yok. 5 çarpı 100 bin diyordum. Sonra 6 çarpı 10 bin diyordum. Sonra 7 çarpı 1000 diyordum. Ve bunların hepsini tek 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 yazıp topladığımda buradaki sayıyı bana vermiş oluyordu. Aşağıdaki örneklerde siz de hemen geçtim. Sayı örüntüsü. Artık milyonlarla falan uğraştık. Hemen farklı bir konuya değineceğiz. Sonra geri sayılarla işlem yapmaya zaten devam edeceğiz. Sayı örüntüsü dediğim şey, sayılardan oluşan örüntülere sayı örüntüsü diyorum ve bu örüntülerin belli bir kuralı olması gerekiyor. Belli bir kurala göre dizilmesi gerekiyor. Mesela birinci örneğe baktığımda 1, 5, 9 ve 13 verilmiş. Burada belirli bir kural var mı diye bakıyorum. Hepsinin arasındaki fark 4 olarak verilmiş. Ve sonunda eğer nokta nokta varsa bu sonsuza kadar giden bir örüntüdür demek. Ve belli bir kuralı da olduğu için ben bunu sonsuza kadar devam ettirebiliyorum. O zaman bu bir örüntüdür dedim.
Aşağıdakine bakıyorum. Zaten burada ikişer ikişer arttığı çok bariz belli oluyor. Ben bunu görebiliyorum kolayca. O zaman da artmış oluyor. Ama sayılar hep böyle artı artı mı gidiyor? Hayır, kesinlikle artmasına gerek yok. Sayılar belli bir oranda, belli bir kurala göre azala azala da gidebilir. Yani <clears throat> aşağıdaki örneğe baktığımda da beşer beşer azalarak gitmiş ve sonsuza kadar gidiyor. Ama aşağıdakinde altışar altışar artmış. Bunu da görüyorum. Ama en sondaki ifadem 6 6 artarken 25'ten 34'e geçmiş ve burada 9 artmış. O zaman buna ben bir tane örüntü diyemem dedim ve hemen geçtim. Örüntülerde terim diye bir şey kullanıyorum. Bu terim ne diye baktığımda sayı örüntüsündeki sayıların her birine terim diyorum. Yani şöyle bir tane uydurmuş olayım. 1, 3, 5, 7 şeklinde gidiyor olsun. Buradaki bir ifadesi bir terimdir diyorum. Ve birinci adımdaki sayıya birinci terim, yani bir birinci terim olmuş oluyor. İkinci adımdakine ikinci terim, üçüncüde 3, 4'te 4 şeklinde ilerleye ilerleye gidiyor. Ve bazı örüntülerde sonlu sayıda terim olabilir. Yani sonlu sayıda demek ne demek? 1, 3, 5, 7 dedim, bitti. Ama diğer örüntülerde de, başka türlü örüntülerde de 1, 3, 5, 7, 9 filan diye gidiyorsa eğer, sonuna ben 3 nokta koyduysam bu örüntünün ben sonunu bilmediğim için sonsuz tane terim vardır diyorum ve buna da sonsuz örüntü diyorum. Diğeri de zaten bitiyorsa 4 tane terim olduğunu gördüm. O da benim için sonlu bir örüntü olmuş oldu. Nasıl ayırt ediyorum? Sonunda 3 nokta varsa sonsuz, sonunda 3 nokta yoksa örüntü bitti demektir. Örüntülerdeki peki bana verilmeyen terimleri nasıl bulabilirim? Hatta örüntüyü ben kendim yazabilir miyim? Kuralını bilirsem yazabiliyor muyum? Diyorum ki ilk terimi 3 olan ve her adımda 2 artan bir sayı örüntüsü oluşturalım. İlk terimi 3 olsun istiyorum. Sonraki terimde 2 artmasını istediğim için 5 olduğunu gördüm. Sonraki terimde 2 artmasını istediğim için 7. 2 artmasını istediğim için 9 oldu. Ve bu örüntünün terimlerini bulalım demiş. Ama bir bitiş yeri söylemiş mi? Söylememiş. O zaman ben bunun yanına az önce öğrendim. Ne yapıyorum? 3 nokta koyuyorum. Bunun sonsuza kadar gittiğini gösteriyorum. Ve burada ben örüntümü göstermiş oldum. Yani kuralını biliyorsam örüntüyü rahatça yazabiliyorum dedim. Ve ilk terimi 110 olan ve her adımda 20 azalan sayı örüntüsü. Artanı da yaptık, azalanı da yapabiliriz. Bundan yana da sıkıntı yok. Dedim ki ilk teriminin 110 olduğunu gördüm. Her terimde 20 azalıyorsa o zaman ben her terimde bundan 20 çıkarmam gerekiyor. 110'dan 20 çıkartırsam 10 çıkarsam 100 oluyor. Bir 10 daha çıkarsam hop 90 olmuş oldu. Ondan sonra 20 daha çıkardığımda 70'ten 90'dan 20 çıkardığımda 70 oluyor. Bir tane daha 20 çıkardım 50 ve bu şekilde nereye kadar gittiğini bilmediğim için ben sonuna 3 nokta koydum ve sonsuza kadar gittiğini göstermiş oldum. Evet, gördüğünüz gibi örüntü yazmak zor gibi duruyor ama kuralı bildim mi? Çıt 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 1 2 3 adımı yazıyorum. Sonsuzsa sonuna 3 nokta koydum, bitirdim. Bu kadar basit dedim. Ama örüntü verilmiş ve arada bir tane terimin burada kare olarak vermiş, yıldız olabilir, x olabilir, a olabilir, her şekilde size sorabilir. Örüntü de bunun ne olması gerektiğini istiyor. O zaman benim örüntünün kuralını bulmam gerekiyor. Ve baktığımda iki tane yan yana terimi biliyorum ya, ben bunların arasındaki farka ya da ne kadar fazla ya da ne kadar az olduğuna bakayım. Bu tarafa doğru giderken 88'den 92'ye geldiği için 4 birim artmamış mı? Evet ve 4 birim arttığını gördükten sonra bir kez daha denesem 92'den 4 birim daha arttırmış olsam o zaman benim artık sayım yani örüntüm 96 olmuş oldu. 92 ve 88 şeklinde oluyor ve cidden buradaki kuralım hepsine sağlıyor mu? En son olarak buna da dikkat etmem gerekiyor. Buradan buraya 4 artmış, okey. Buradan buraya da 4 artmış. Burada da sıkıntı yok. Buradan buraya 4 artmış. Burada da sıkıntı yok. O zaman bu bir örüntü olmuştur dedim. Ve ben kare yerine artık 96 demiş oldum. Bir dahaki örneğime geçtim. Bu sefer örüntüde iki tane terim verilmemiş. Ama ben yan yana olan terimlere baktığımda, hatta şuraya getireyim biraz daha büyük, rahatça uğraşalım. A diye bir sayı vermiş, B vermiş ve 14 vermiş. Şimdi iki terim nerede yan yana? Burada ikisi yan yana. Ne kadar artmış? 2 birim artmış. Hemen düşünüyorum. 2 2 artarsa cidden bu benim için bir örüntü oluyor mu? 8'den buraya 2 arttırırsam 12 olmuş oldu. 10 olmuş oldu. Buradan 2 terim daha arttırırsam 12 olmuş oldu. Buradan 2 terim daha arttırdığımda 14 gelmiş oldu. Ve kural hiçbir şekilde bozulmadığı için o zaman ben A sayısına 10 dedim. B sayısına da 12 demiş oldum. Harfle gösterilmesi beni korkutmadı. Yıldız olsa da aynısıydı. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ve örüntünün kuralını bulduktan sonra diğer terimleri de bulması çok daha kolay dedim. Hemen bir sonrakine geçtim. Böyle şekil falan verildiğinde kolay gibi ama bunları probleme de dönüştürebiliyorum. Diyor ki para biriktirmek isteyen Sıla yeni bir kumbara almıştır. Anne aldığında annesi kumbaraya 20 lira atmış. Sıla o günden başlayarak her gün kumbarasına 3 lira attığında 5. günün sonunda Sıla'nın kumbarasında kaç TL olur diyor. Şimdi Kumbarayı buraya koydum. İçine annesi 20 lira attığı için bir 20 lira var. Ve birinci günü düşündüğümde Sıla o gün para atmış mı? Önemli olan bu. Ve Sıla o günden başlayarak demiş ya, birinci gün bunun içine 3 TL atmış oldu. İkinci gün artık kumbarada ne kadar oldu? 23 TL oldu. Ve ikinci gün bunun içine bir 3 TL daha atmış oluyor. 3 TL daha atmış oluyor. Hop. Düzelttim. 3 TL daha atmış. O zaman ben örüntüyü yazacak olursam, birinci gün bu kumbarada artık 3 lira attığı için 23 oldu. İkinci gün içine 3 lira daha atmış oldu. Buradan 26. Üçüncü gün yine 3 atmış oldu. 29. Sonra 32 olmuş oldu. Bir 3 daha atarsa 35 oldu. Ve bana 5. günün sonundakini soruyordu. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 dedim. 5. günde artık 35 TL'si olmuş oldu kumbarada. Bunu da hallettiğimizi düşünüyorum. Bir dahakine geçtim. Diyor ki ilk terimi 27 olan ve her adımda 5 artan bir örüntünün 20. terimini bulalım. 20. terim. Ben burada 20. terime kadar yazacağım mı? O kadar da uğraşamam. O kadar vaktim de yok. Hemen burada bir kolay yol olması gerekiyor. Bana bu kadar büyük bir şey sorduysa o zaman kolay yolda öğretmiş olması gerekiyor. Ve kısa yol olarak ne demiş? İstenilen terim, yani benden aslında 20. terimi istiyor. 20. terimi nasıl buluyorum? İlk terim. İlk terim ne? Soruda bana vermiş 27. Artı artış miktarı ne? Her adımda 5 artan diyor. Artış miktarı dediği olay da bu. O zaman ben buraya 5'i de yazdım. Sonra arada çarpma var. Çarpma varsa işlem önceliğine dikkat etmem gerekiyor. Bunu sakın unutmuyorum. Adım sayısından 1 çıkar demiş. Adım sayısı neydi? Ben 20 adım atmak istiyordum. O zaman 20 dedim ve bundan da 1 çıkarmam istenmiş. Burada işlem önceliğine, yani hangi işlem yapacağıma bakarsam hemen kalemin rengini değiştirdim. İlk önce şuranın ne olduğunu buldum. 19. Çarpma mı önce yapılıyordu, toplama mı önce yapılıyordu? Önce çarpma yapılıyordu. O zaman ben 19'la gelip de 5'i çarptığımda buradan 5 kere 9'dan 5 geldi buraya 45, 50 var. 4'ü şöyle yazdım. 5 ile çarptım, 4'ü de topladım. Buradan 95 gelmiş oldu. O zaman burada bir 25'im vardı. Artı dedim. Burada da artık 95'im var ve ben bunların ikisini topladığımda hemen böyle yan yana yazarken toplaması zor geliyorsa alt alta yazıyorum. 95 ile 25'i topladığımda buradan 0, elde var 1 dedim. Buradan da 120. 120 olarak gelmiş oldu ve ben neyi bulmuş oldum? 20. terimi bulmuş oldum. Buradaki verilen ifade, kısa olarak verilen şey formül olarak zor gibi ama ben bunu birkaç tane örnekte uygularsam hemen aklıma oturuyor ve kolayca da yapıp geçiyorum. Bu sorunun da cevabını 120 olarak bulmuş oldum ve bir sonrakine geçtim.
Diyor ki arkadaki terime baktığımda arkadaki sayfada sayılar artı arta gidiyordu değil mi? O zaman buradaki örnekte de 15 15 azalan diyor. Ama formül olarak, yani bana verdiği kısa yol olarak ikisinin arasındaki fark ne? Buradaki formülde diyor ki azaldığı için eksi koydum. Buradakinde arttığı için de artı koydum. İkisinin tek farkı bu. Sonuçta azalıyorsa çıkarmam gerekiyordur. Artıyorsa da toplamam gerekiyordur dedim. Buraya geldim. Diyor ki ilk terimi 320 olan ve her terimde 15 azalan bir örüntünün 9. terimini bulalım. Hani 9 bir yaş daha bulunabilir gibi ama ben bunun kolay yoluyla uğraşmak istiyorum. Şimdi ilk terim diyor 320'yi yazdım. Bunun yanına eksiği koydum. Azalma miktarım 15'ti. Çarpı dedim ve 9. terimi soruyor. 9. terimden 1 çıkardığımda, çünkü adım sayısı eksi 1 diyor ya, adım sayısı yerine terim sayısı da diyebilirim. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. 9'dan da 1 çıkardığımda 8 olarak gelmiş oldu. İşlem önceliğini yine unutmadım. 15 ile 8'i çarptığımda buradan 0 geldi. Elde var 4. Buradan 8. 120 gelmiş oldu. O zaman burası 120 oldu. Benden ne isteniyormuş? 320 eksi 120 isteniyormuş. Burada hızlıca akıldan yapanlar olduğunu biliyorum. Çat diye 200 dediklerini de biliyorum. Ama ben yine hata yapmamak için 320'den 120'yi çıkardığımda 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. 3'ten 1 çıktığında da 2 gelmiş oldu. Ve bunun cevabını 9. terimi 200 olarak bulmuş oldum dedim ve geçtim. Yani burada şunu da unutmanızı istemiyorum. Eksi mi artı mı diye bunu hemen akıl etmeniz gerekiyor. Sonuçta azalan dediyse ben neden toplayayım ki? Azalması gerekiyor. Azalıyorsa ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Burayı unutmadım. Hemen geçtim. Artık sayılarla uğraştık. Biraz da şekillerle uğraşalım. Diyor ki yukarıdaki şekil örüntüsünün 4. adımındaki üçgen sayısı kare sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi buradaki örüntüde kural olarak baktığımda ne yapılmış? İlk önce bunun birinci adımın kenarına 2 tane kare eklemiş. Etrafında üçgenler var. Üçüncü adımda da ortasına eklemiş. O zaman ben dördüncü adımı hayal edecek olursam dördüncü adımda 4 tane kare olması gerekiyor değil mi? 4 tane kareyi çizdim ve kenarındaki üçgenleri de farklı bir renkte çizeyim. Ve bunların tüm kenarlarında şöyle üçgenler oluştu. O zaman ben dördüncü adımı bulmuş oldum. Ve bana soruda ne soruluyordu? Dördüncü adımdaki üçgen sayısı kare sayısından kaç fazladır diyor. Bunu çizersem benim işim çok daha kolay oluyor. Üçgen sayısını sayıyorum. Şimdi yine değiştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane üçgenim varmış. Kaç tane karem var? 1, 2, 3, 4 tane de karem var.
Kaç fazladır diye sorduysa o zaman ben bunları çıkarmam gerekiyor ve sonucumu 10'dan 4 çıktığında 6 olarak bulmuş oldum. Şeklin örüntüsünü bulduysam, nasıl bir kural olduğunu bulduysam gerisi çok rahat bir şekilde geliyor dedim ve son soruma geçtim. Yukarıdaki verilen şekilde 4. adımda kaç tane küçük üçgen vardır? Burada ne yapmış? 3 tane üçgen olanları birleştire birleştire gitmiş. O zaman ben 4. adımı düşünürsem şuraya bir tane üçgenimi koydum. Bunun yanına bir tane koydum. Bunun yanına bir tane koydum. Şuraya da bir tane koydum. Ve her üçgenin kenarında 3 tane de küçük üçgen varmış. Bunları da koydum böyle. Bazı arkadaşlarınız burada kolay yol olarak hocam çizmesek de ben bunu rahatlıkla görebiliyorum. Sonuçta 4 tane üçgen olduğu için hepsinde 3'er tane var. Bunu halledebilirim ben diyorsa o yöntemden de olur. Ama ben garanti almak istiyorum. Küçük hatalar bile yapmak istemiyorum. O yüzden de böyle sayıyorum. Kaç tane küçük üçgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 12 tane küçük üçgen vardır dedim. Benimkiler pek üçgene benzemiyor ama siz daha güzelini çizeceğinizi biliyorum. Ve bugünkü videoda neler öğrendik? Milyonlar bölüğünü öğrendik. 3 basamak yani milyonlar bölüğünde 7, 8, 9 basamaklıları öğrendim. Bunların yanına bir de ne ekliyorum? Sayı örüntülerini de öğrenmiş oldum. Örüntünün kuralını da rahatlıkla yaptım. İstenen, bilmediklerim harfleri de ifadeleri de buldum. Ve bu videoyu da burada bitirdim. İkinci ve üçüncü video gelecek. Onları da sakın izlemeyi unutmayın. Size güveniyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.